Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da büyük kararlar haftası başlıyor. Büyük kararlar olacak. Bir, gerek C H P'nin kurultay süreciyle alakalı oradaki akışları göreceğiz. Gerek de genel resim itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son yüksek gelen enflasyon verisi sonrasında alacağı aksiyonları göreceğiz. Beraber yorumlamaya çalışalım. Piyasalarda hangi seviyelere dikkat edelim, bunları bir değerlendirmeye çalışalım. Evvela hoş geldiniz, inşallah iyisinizdir. Biz yayınımıza başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı da ihmal etmeyelim. Evet, Borsa İstanbul cephesinde şöyle en vasatından mesela şurada Kasım iki bin yirmi dörtten gelen trendin dibi dokuz bin dört yüzlerdeymiş. Pekala. Onun dışında bakın şu bölgede daha evvel ciddi sıkışmalar olmuştu ve bu sıkışmalar daha sonrasında bir davanın kaldırılma hikayesiyle, biliyorsunuz ertelenme hikayesiyle şurada hacimli bir şekilde mum yukarı kırılmıştı. Bu band dokuz bin beş yüz ile dokuz bin yedi yüz arasındaki banda tekabül ediyor. Bu buralara düşer anlamına gelmiyor ama mesela şurada bakın dokuz bin sekiz yüz elli, şurada dokuz bin altı yüz, buralar falan kıymetli yerler olacaklar. Buralara doğru iğne gelir mi? Yeni haftamın gündemi bu olacak. Çünkü biraz stresli bir kapanış yaptı. S and P'nin not kararı da pas geçti. Yani herhangi bir açıklamada bulunmadı. Pas geçti, bir değerlendirme yapmak zorunda da değiller zaten. O açıdan bizim yeni haftanın gündemi on bin olacak. on bin sahası aşağı yönlü geçiliyorsa çok aceleci olmayacağız. Genellikle bu on bin sahasını neden çok önemli bulduğumu söyleyeyim. Bu on bin sahası hem psikolojik bir eşik hem de şurada gördüğünüz gibi daha evvel hacimli yüksek bir mumun yukarı yönlü kırıldığı bir bölge bu on bin ve on bin üzerinde kapanışlarla beraber piyasa on bir bin altı yüzlere kadar gitmişti. Şimdi tekrar bu dokuz bin kaç yapıyormuş burası, bakıyorum şöyle bir tekrar dokuz bin dokuz yüz seksen üç. Buralar aşağısına doğru kırılıyorsa o zaman biraz daha piyasa gaza gelerek satabilir. O yüzden burayı bu formatta inceleyeceğiz. Buralar aşağısı görülüyorsa da dokuz bin beş yüz ile dokuz bin yedi yüz arasındaki bandın kıymetli olabileceğini ve bu sahalardan piyasanın tekrar reaksiyon alma ihtimalinin yüksek olduğunu, hatta maliyetlenme açısından da fena sahalar olmadığını tekrar dillendirmiş olacağız. Dolar bazlı endekse baktığımız zaman dolar bazlı endekste ise daha kontrollü gidiyoruz. Neden? Dolar bazlı endekse baktığım zaman bir düşen trend var ve kırılmıyor. Bakın hala kırılmıyor. Bu düşen trend ne zamandan beri var? yirmi iki Eylül'den beridir. Takriben bir aylık süre zarfında her hareket tepki hareketi olarak kalmış ve yukarı yönlü gidiş isteksiz. O yüzden burada da en azından iki yüz elli iki dolar, Türk lirası bazlı endekste on bin beş yüzler üzerinde kapanışlar görmediğimiz sürece buradaki tabloyu da yakın takip etmekte fayda var. Olur da buradaki negatiflik devam ederse bakın iki yüz kırk dolar aşağısında iki yüz yirmi sekiz iki yüz otuz dolarlara kadar evvela bir düşüş payı olabildiğini ihmal etmeyelim. O açıdan yine on bine tekabül ediyor. Bu iki yüz kırk dolar dediğim destek sahası on bine tekabül ediyor. on bin sahalar aşağı yönlü geçiliyorsa problem var. on bin çevresinde konsolide olmaya çalışan bir borsa görüyorsak o zaman tekrar reaksiyonlar alabilir diye bakarız. O açıdan on bini yakından önemseyelim. on bin sahalarının kırılımı aşağı yönlü baskının devamı anlamına gelir. C H P kurultayı ile alakalı nasıl bir sonuç çıkacağını bilmiyoruz. Y S K ile mahkemeler arasında resmen bir bilek güreşi var gibi. Çünkü baktığım zaman Y S K da C H P lehinde kararlar veriyor. Yine benzer bir süreç önümüzdeki tabloda da meydana gelebilir. Daha evvel de piyasaları düşürüp daha sonrasında C H P lehine bir karar verip piyasayı yukarı kaldırmışlardı. Benzer şekilde davaya kadar piyasayı bastırıp biraz daha düşürüp daha sonrasında da davadan biraz daha piyasaların hoşuna gidebilecek bir sonuç çıkarıp tekrar yukarı doğru da götürebilirler. Hacimsiz, isteksiz bir piyasa olduğunu ve neredeyse bir aydır aktif bir şekilde satıldığını hatırlatmak isterim. O, o açıdan on binler aşağısında satış baskısının artabileceğini ve piyasanın tekrar iki yüz yirmi dokuz dolarlara kadar gelme ihtimalinin masada durduğunu, piyasanın on bin çevresinde kümelenmek zorunda olduğunu, mesela ben de dünkü yayında da söylemiştim. Bu on bin çevresinde bir dengelenme bulursa diye bir kademe değerlendirmemi buradan yaptım. Ya tümüyle alsak bedava zaten onu yapamıyoruz. Veyahut da ya daha fazla düşerse, işte buralarda konsolide olup yukarı yönlü kırarsa oradaki hikaye başka. on binler aşağısına doğru gelirse tekrar kademe yapıp iyi bir ortalama maliyette, e, zirvesi bakın iki yüz seksen üçlere takılmış. Daha evvel üç yüz dolarlarda takılmış. E, şöyle baktığım zaman iki yüz yirmi, iki yüz otuz dolarlar, bir de şuradaki iki yüz kırk dolarlar. Demek ki bir iki yüz otuz otuz beş ortalamam oluyor. Alacağım risk neresi? Daha da negatif sonuçların çıkmasıyla iki yüz sekiz dolara kadar gelmesi. Yani yüzde sekiz onluk bir dibe doğru temas. Ama açıkçası hisse senetleri cephesindeki seçici davrandığım için de hani bazı şirketlerim bu düşüşlerde zaten tabana yakın olduğu için çok minimal düştüler veyahut da bazıları artıda bile kaldı. Onun için burada ekstra olarak tabii ki şirket tercihi de kıymetlidir diyebiliriz. Yeni haftanın gündemleri arasında şimdilik biraz daha dillendirilen Rusya-Ukrayna savaşındaki barış görüşmeleri, Budapeşte'de Trump ve Putin'in görüşmesi ve burada ekstra bir barış umudunun yayılmaya çalışılması. Bu barış gerçekleşirse piyasalar açısından pozitif olur mu? Evet. Savunma şirketlerinden biraz daha havacılık şirketlerine para geçişi, yani ulaştırma sektörüne biraz daha para geçişi yaşatabilir. O nedenle burayı da yakın izleyeceğiz. Yine Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı olarak bölgedeki iştirakları zarar görmüş şirketlerimizde de yine bir yukarı yönlü hareket için bahane oluşturulabilir. Zaten o şirketlerimizde epey fiyatsal olarak dip bantlara doğru geldi. Sözün özü, yeni haftaya başlarken yirmi üçünde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını göreceğiz. Bu faiz kararında yüz elli baz puanlık faiz indirimi görmemiz mümkün görünüyor. Eğer bu da pas geçiriyorsa acaba kurultay davasıyla alakalı kararda bir problemli karar mı gelecek diye merak ederiz. Şimdilik genel piyasa göstergelerine baktığım zaman endeksin kendisi de dahil aşırı satışlara inanılmaz yaklaşmış durumda. Hani belki biraz daha satış görebilir ama fiktif kalabilir. Yani burada geçici bir oynaklıkla aşağılara temas ettirip tekrar yukarıya doğru çekebilirler. O nedenle çok kalıcı satışlar görmeyi beklemiyorum. Epey de bir satmışlar. Genelde bu göstergelere paralel bir tablo meydana gelebiliyor.
Diğer bir şekilde R S I'yi de gösterelim. R S I'de bakın aşırı satışlara yakın. Biraz daha satış geldikten sonra çok aşırı satılmış olacak. Bu da yine benzer şekilde bir yol gösterici done olarak karşımda duruyor. Hani bu kadar göstergelerin aşağı doğru indiği, fiyat diplerinin dolar bazlı ve Türk lirası bazlı kritik yerlere geldiği bir tabloyu görürsem değerlendirme açısından önemli bulurum. Şöyle düşünün ya, bizim piyasa uzun vadeli yatırıma elverişli değil. Doğrudur, uzun vadeli yatırıma çok elverişli bir görüntüsü epeydir yok. Ama şöyle iyi bir yerden maliyet yapıp bir önceki zirvelerine bile gitse yüzde yirmi beş, yüzde otuz dolar bazlı kazanç. E bu hisse bazlı yüzde kırk, yüzde elliyi de bulur. O nedenle burada bu tarz bir fiyat avantajı meydana geliyorsa bunu da değerlendirmek lazım. En negatif senaryoda iki yüz sekiz dolar ama orta halli senaryolarda ve daha böyle tolere edebilir senaryolarda iki yüz yirmi sekiz dolarların önemli sahalar olacağını düşünen taraftayım. Biraz şirketle bakalım ama belki ilerleyen saatlerdeki yayınlarımda birkaç şirket videosu yaparım. Mesela Türk Hava Yolları kritik bir destekte kaldı. iki yüz seksen sekiz lira seviyesi çok kıymetli. Oraya bir iğne attı. Şu ara kanalı da kırmıştı. iki yüz doksan beşler üzerine tekrar çıkmalı. Hatta iki yüz günlük fiyat hareketli ortalaması üç yüz liranın üzerine tekrar çıkabilmeli. iki yüz seksen sekiz burada kıymetli olacak. Buralar aşağısına doğru geliyorsa dediğim gibi bilmediğimiz bir baskı kendini gösterecektir. Geçmişte de böyle bir şey olmuştu. Yine benzer olur diye bakarım. Yine benzer şekilde aşırı satışlara gelmiş mi? Aşırı satışlara doğru gelmiş. iki yüz yetmiş yedi iki yüz yetmiş sekiz aralığı çok kritik ve olası tepki alabileceği bölgeler olarak karşımıza durabilecek sahalardan biri olarak görünüyor. Türk Hava Yolları'nda da böyle bir görüntü var. Mesela Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'de nasıl bir görüntü var? Bir de Sabancı Holding'e bakalım bundan sonra. Koç Holding yüz elli iki liralara kadar geldi. Şu yüz elli iki yüz otuz sekiz aşağıda. Burası bir kanal. Yani buradan bir kademe almak ve daha sonrasında bir sonraki kademeyi de yüzde dokuz aşağıda yüz otuz sekiz lirada yapmak Koç Holding'de mükemmel bir maliyet üretme imkanı olabilir. Ortalama çok iyi bir maliyet olabilir. Şöyle baktığım zaman burayı bir ikili tepe olarak kabul edersek, bakın ikili tepenin kırıldığında bu aşağı yönlü endeksi de biraz daha satıyorlarsa yüz otuz dokuz liraya tekabül ediyor. Demek ki yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz falan bir kademe buradan bir kademe buradan veyahut da beklersin yüz elli iki kırılıyorsa buralara doğru gelir diye düşünürsün. O zaman bir takım fırsatlar olur. Wave Trend'de aşırı sattı yüz elli bir lirada. Yani bu kadar aşırı satışa gelmiş ya, o yüzden bir kademe diye bakıyorum. Biraz daha aşağı doğru sarkıtıp korkuyu arttırırlarsa bir kademe daha alınır. Daha sonrasında defter kapatılır. İyi bir yerden de maliyet yapılmış olur. İrili ufaklı da olsa faiz indirimlerinin devam etmesini bekliyorum. Çünkü sanayi inanılmaz bir şekilde bu faizler inmezse demoralize olacak. E, tekstil şirketleri sektöründen de böyle biliyorsunuz sert açıklamalar da geliyor. Genel olarak yani piyasa yüksek faizin boğuculuğu altında ezilmeye devam ediyor. Sözün özü, borsamızı yeni hafta gelişmelere paralel takip edeceğiz. Fakat daha çok fiyatı referans alacağız. on bin sahası aşağı yönlü geçiliyorsa aceleci olmayacağız. Piyasamızda iki yüz yirmi dokuz dolar gibi, iki yüz otuz dolar gibi seviyelerin gündeme gelebileceğini düşüneceğiz. Ama on bini koruyorsa piyasa, Ve bu on bin korunurken on bin beş yüzler üzerine doğru da gelişmelere paralel atıyorsa o zaman diyeceğiz ki piyasa tekrar bu on bin, dokuz bin dokuz yüz seksen, on bin aralığından tekrar yukarı yönlü tepkilere hazırlanıyor. on bin beş yüz üzerinde de güçlendi diyeceğiz. Tam olarak bir karar haftası. Gerek kararların bu kadar kümelendiği bir hafta olması, gerek de gerçekten bir karar haftası olması hasebiyle kıymetli bir hafta olacak. Evet. Ayrıca bir de katıl üyeliklerini tanıtalım. Ekonomi Topluluk bu kanalın YouTube iletişim, yani YouTube'a katılan bu katıl üyeliklerinde ekonomi topluluğa katılanlar iletişim grubumuza gelebiliyorlar. İletişim grubunda piyasalara ilişkin görüşlerimi paylaşıyorum. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Düşüncelerimi yazıyorum. Onun dışında biraz daha işte video hizmetleridir. Orta vadeli al-, alım fırsatı veren şirketlerdir. Endeks otuz, BIST şirketleri, yani BIST otuzdaki kritik şirketler, global taraftaki işler. Bunları da birebir iletişimde videolar halinde anlatıyorum. Eğitim seti hediyemiz var burada ekstra. İletişim topluluğuna da katılabiliyorsunuz. Yine örnek model portföy oluşturabileceğiniz şirketleri videoluyorum. Elinizde mevcutta bir kişisel portföyünüz varsa bunun analizini yapıyoruz ve birebir iletişim kurma imkanı oluyor. WhatsApp ya da Telegram üzerinden herhangi bir katıl üyeliğinde büyük paralar, çarpı iki kazançlar, efendime söyleyeyim büyük zenginleşme hayalleri vesaire öyle bir şey yoktur. Onu da söylemiş olalım. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.